Yine birlikteyiz sevgili izleyiciler ve Sayın Yaşar Eğici'den görüşlerini almaya devam ediyoruz. Sayın Eğici, ben hemen şunu sormak istiyorum. Biraz evvel yayının e, sonunda ifade etmiştim. Türkiye'deki adli kolluk, genel kolluğun ayrı olmaması bu tür ciddi sıkıntıları hep yaratıyor. Birçok davada da bunu böyle olduğunu gördük. Örneğin geçmişte bir beyaz enerji operasyonu vardı. Ben çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Ee, şey, doksan dokuz senesinde, doksan sekiz doksan dokuz ee, polisin siyasi mekanizmaların etkisinde kalacağı düşüncesinden hareketle jandarma operasyonu gerçekleştirmişti. Beyaz enerji operasyonunu.
Evet.
Ee, şimdi bu da yine adli kolluğun e, genel kolluktan ayrı olarak var olması ihtiyacını ortaya koyan bir örnekti. Tıpkı bugün yaşananlar gibi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ben size katılıyorum. Neden katılıyorum? Her şeyin ayrı olması lazım. Aslına bakarsanız şimdi ayrı dediğim her şeyi de, diyemeyiz. Ben başka bir taraftan gideceğim, buraya geleceğim.
Evet.
Şimdi eski yıllarda her köy kendi elektriğinden sorumlu. Yani bir elektrikçisi vardı. Köyün bir yerinde elektrik bozulduğu zaman, şey yapıldığı zaman o yapmaya çalışıyordu. Sonra TEDAŞ kuruldu, tek oldu falan, değişik şeyler oldu. Bir bütünlük sağlandı. Şimdi özelleştirildi, o geçiyorum onu. Ama yani bir bütün olması ve haberleşmenin, koordinenin olması çok önemli. Ancak koordinasyon kurullarımız da var. Gerek emniyette, gerek e, belediyelerimizde veyahut resmi daire. Koordinasyon kurullarının görevi nedir? Koordineyi sağlamaktır. Ancak bizim bugüne kadar hiçbir koordinasyon kurulumuz ne sağlıklı toplanmıştır, ne de sağlıklı bir karar almıştır. Birbirlerinden habersizler. Sadece maaştan alıyorlar. İddia ediyorum. Desinler ki şu gün topladık, şunu yaptık. Yok. Şimdi U K M var İzmir'de biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
U K M ne yapıyor? O da ayrı bir konu. Geçenlerde valimiz işe el koydu. Dedi trafik sorununu ben çözeceğim dedi. İzmir'de de aslına bakarsanız bir trafik sorunu var. İstanbul'a göre bir şey değil ama tedbir alınmadığı takdirde.
Yine de var.
Bakın basit bir, bir şey anlatayım ben size.
Konak Meydanı'nda bir kültür merkezimiz var. Bir iş adamımızın, Adanalı bir iş adamımızın adını taşıyan. İzmir'de bu kadar iş adamımız var. Bir kültür merkezi kuramazlar mı, yapamazlar mı? Adana'dan İstanbul'a yerleşmiş bir holdingimizin şeyi, iş adamımız gelmiş İzmir'e güzel bir kültür merkezi kazanmış.
Kültür merkezi. Kültür merkezi kazandırmış.
Onun yanında bir otelimiz var. Tireli bir hemşerimizin oteli, bir yabancı isimli.
Evet. Evet.
Çünkü otellerin çoğu biliyorsun Türklerin, ancak müşteri, yurt dışından müşteri alabilmek için ne yapıyor?
Evet. Şimdi yabancı isim kullanıyorlar.
Yabancı isim kullanıyor, onlara para ödüyorlar, isim hakkı ödüyorlar.
Evet.
Oradan karşıya geçmek isterseniz, karşıya geçmek isterseniz turistlerle ben konuştum.
Evet.
Oranın müdürüyle de görüştüm. Geçemiyorsunuz. Neden geçemiyorsunuz? Mustafa Kemal Sahil Bulvarı'nın o kısmında, trotuarın orta kısmında e, şey var. Oraya kadar geçebilirsiniz. Karşı tarafta sahil kısmında şey yok, e, sinyalizasyon yok. iki üç tane turist e, bisikletle gezeyim, hani İzmir'in güzelliğinden yararlanayım dedi. Yararlanamadı. Şimdi yine dönüyorum sizin dediğinize. Eğer herkes adli kolluk olsun, diğerleri olsun, işlerini yapsalar yine dediğim gibi e, belki tek olursa iyi olur. Ama tek olduğu zaman kral benim, komutan benim, her şey benim, aslan benim dediği zaman işte bazı şeyler ortaya çıkmaz. O zaman eş dost araya giriyor, ahbap çavuş ilişkileri ortaya giriyor ve de hiçbir şey olmuyor. Dikkat edin bakın. Her şeyde, her konuştuğumuz insan, her konuştuğumuz kişi yetkili olsun, yetkisiz olsun hep bunları konuşuyor. Güven ve güvensizliğe daha önce söylediğim gibi geliyor.
Evet.
Yani bizim bu işi sıfırdan başlayıp yeni baştan düzenlememiz şart oluyor. Sizin enerji e, konusuna verdiğiniz örnek gibi ben sana güveniyorum, ben sana güvenmiyorum diyor. Olayı hükümet nasıl duydu? İstanbul'dan Ankara'ya gelen bir ekip tesadüfen adres soruyor.
Ekip.
Adres sorunca neden geldiniz buraya diyorlar. Diyorlar ki biz operasyona geldik. Ve de o ekipteki aslına bakarsan o ekipteki adamlar da sor, sorulan Ankara ekibindeki adamlar da akıllı adamlarmış. Hemen amirlerine, amirleri işte şeflerine, şefler müdürlerine bilmem ne. Olay öyle çıkıyor. Eğer oradakiler boş ver deselerdi bu olay ortaya çıkmayacaktı.
Evet.
Kapa- Duymayacaktık. Ne olacak, ne bitecek, belki de başka yerde iş kapatılacaktı. Zaten en önemli olay benim vicdanımın rahatlatılması, beynimin rahatlatılması lazım. Yani ben bana bir şey söyledikleri zaman, anlattıkları zaman doğrudur demem lazım. Hep ben şüphele bakıyorum. Hepimiz şüphele bakıyoruz. Acaba diyoruz. İşte az önce okudunuz, belirttiniz, konuştunuz. Ne diyor? Siyasidir diyor. E kardeşim siyasidir. Tamam. E ama bugüne kadar niye olmadı bu işte bugün oluyor.
Şimdi burada şunu da sormak lazım. Yani tabii ki mutlaka siyasi yönü vardır.
Her şey, her, her şey siyasidir, siyasidir zaten.
Her, her şey siyasidir zaten ama bir de şu var. Şimdi burada mesela Radikal gazetesinde yayınlandı bugün.
Evet.
Ee, bir Sayın Bakan'ın oğluyla olan görüşmeleri, telefon kayıtları yayınlandı.
Evet.
Şimdi burada tabii isim vermiyor. Ee, şeyde Bakan B diyor, öbürü de oğlu diyor.
Evet.
Yani isim vermeden.
Evet.
Dolayısıyla e, efendim çok aleni şekilde her şeyi konuşuyorlar yani telefon kayıtlarında çıkmış. Hatta bir emniyet müdürüne ağır hakaretlerde bulundurduğu hakkında soruşturma açtığı bilgisi yer alıyor bunun içinde. Ayağını denk alsın meslekten attırırım filan diyor. Tabii bu Radikal gazetesinin yazdığı haber. Yani biz iddia bu. Onu konuşuyoruz yani.
Evet.
Çünkü sonuçta e, yargı tarafından evet bu deliller doğrudur denmediği sürece iddiadır.
Evet.
Bir de tabii biz şunu hep söylüyoruz. Doğrusu da o. Aslında geçmişteki her davada bu olmalıydı.
Evet.
Herkes suçu yargı tarafından, yani mahkeme tarafından hükme bağlanana kadar ve de yüksek yargı tarafından o hüküm onaylanana kadar masumdur.
Evet. Masumdur.
Bütün bunlar iddia. Zaten savcılar da iddianame hazırlarlar. Adı üstünde iddianame.
Evet.
Sonuçta mahkeme değil mi?
Heyet kar mahkeme karar verecek.
O iddianameyi, iddianamenin ciddiyetine veya gayri ciddi olduğuna mahkeme, yargı karar verir.
Hakim, yargıç karar verecek. Evet.
Der ki ha evet ciddi buldum, açıyoruz davayı der, açar. Veya gayri ciddi buldum der, iddianameyi geri gönderir, reddeder gibi.
Evet. Evet. Evet.
Hukuk böyle çalışıyor. Şimdi biz de tabii bütün bunların iddia olduğunu altını çizerek konuşuyoruz burada.
Evet.
Kesinlikle herhangi bir kişiyi e, suç, suçlu gibi göstermek zaten bizim hukuk anlayışımıza da ters.
Nizam altında bırakmıyoruz. Evet. Evet.
Ben bu, bu bağlamda şunu soracağım. Şimdi tabii bu tür e, iddialar ve e, yine bugün ifade edildiği üzere e, Adalet Bakanlığı'na savcılığın gönderdiği bir e, bilgi notu.
Evet.
E, fezleke değil de bilgi notu olduğu iddia ediliyor. Yalnız U Y A P'a girilerek bu gönderilmiş. Yani U Y A P numarası evet. verilerek. O çok önemli bir ayrıntı çünkü. Adalet Bakanlığı'na gönderiliyor.
Evet.
Sayın e, bakanlar için dört bakandan bahsediliyor burada.
Evet.
E, bunlar için fezleke hazırlanması ve mecliste efendim e, şeyin dokunulmazlıkların kaldırılması ile ilgili olarak.
evet.
Şimdi ben burada şunu sormak istiyorum size. Dünyada da bu, bu tür şeyler olabiliyor. Normal olarak burada nasıl bir yol izlenmeli? Birinci sorum bu. İkinci sorum da bu şey e, operasyonun merkezinde olan Azeri kökenli İran uyruklu iş adamı ki sanatçı Ebru Gündeş'in eşi.
evet. evet. Evet.
Mesele burada başlıyor.
Evet.
Bununla başlıyor yani. Ve burada çok miktarda paranın yanı sıra altın söz konusu. Bu altınların İran'la Türkiye arasında gidip geldiği, hesapların Halk Bankası üzerinden işlem gördüğü.
evet.
Ancak o sırada Amerika'nın İran'la olan gerginliği nedeniyle bir buçuk yıldır çünkü bu takip edilen bir işlenmiş.
evet. Evet.
E, basından öğrendiğimiz savcılık veya işte basına yans verilenlerden öğrenilen bir buçuk yıldır takip edildiği ifade edildi değil mi?
evet.
Bu operasyonun yapılması için.
evet.
E bir buçuk yıl evvel Amerika ile İran'ın arasındaki ilişkiler gergindi.
Evet.
Ve Amerika'daki üç senatör Halk Bankası ile ilgili bir takım soruşturma çalışmalar vermişler kongreye. İşte evet. İran'da şubesi var. Türkiye Amerika'nın İran'a uyguladığı ambargoyu kırıyor türünden bir takım e, şeyler vermişler.
evet. evet.
E, soruşturma önergesi vermişler Amerikan Kongresi'ne. Şimdi Amerika'nın da böyle bir olaya dahli var.
evet.
Bu bağlamda baktığımızda bu operasyonun arkasında e, Sayın Başbakan'ın ve diğer yetkililerin ifade ettiği gibi yabancı devlet olduğunu düşünmek mümkün mü? Bu tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Buyurun efendim.
Yabancı devlet mutlaka vardır. Hani ajan diye belirttiğimiz kişiler. İncirlik'ten tutun da doğudaki Erzurum'a kadar, Van'a kadar otellere gidin, bakın. O önemli olaylar olduğu zaman hep yabancıları görürsünüz. Kimisi diplomat diye, kimisi gazeteci diye, kimisi e, başka araştırmacı diye, kimisi dostluk elçisi diye, kimisi bir vakfın yardımsever insanı olarak gelirler.
Gazeteci diye, araştırmacı diye, evet, temsilcisi,
Bunların hepsinin şey var. Ne iş var orada? Kalkacaksın Paris'ten, kalkacaksın Berlin'den, Londra'dan, New York'tan oraya geleceksin. Ve de sizi çok seviyoruz diyeceksin. Hiç,
Adıyaman'a, Siirt'e, bilmem şeye, Muş'a.
hiç alakası yok. Muş'a geleceksin. Orada e, beşinci sınıf bir otelde, bitli bir otelde veyahut da lüks bir otelde.
Evet.
Hatta bunlar böyle halkın arasında şey yaparlar.
Evet.
Mutlaka vardır. Şimdi ilk başa dönüyorum. Mahkemeler usulle kazanılır, usulle kaybedilir.
Evet.
Yani usulüne uygun açılırsa şey yapar. Şimdi birisi hakkında şikayetiniz var veyahut bir olay var.
Evet. Evet.
Polis hazırlar fezlekesi şeyini savcıya sunar. Nöbetçi savcıya. Nöbetçi savcı inceler, bakar. Eğer uygun görürse, aklına yatarsa mahkemeye başvurur, dava açılmasını ister. Ondan sonra hakim bakar, evet der, hayır der. İsterse bir celsede işi bitirir, isterse celseler uzar da uzar, şunu istiyorum, bunu istiyorum der. Şimdi bizim mahkemelerimizde nedense dosya sayısı çok fazla olduğu için ve de yeterli sayıda adli personelimiz olmadığı için büyük sıkıntılar yaşanıyor. Hatta dikkat ederseniz mahkemelerde ne yaparlar şeyler, e, yargıçlar bazen e, karşıdaki insana tamam tamam çabuk konuş falan derler. Aslında isterseniz yasaya göre, insan haklarına göre, ulusal, uluslararası hukuka göre saatlerce konuşabilirsiniz.
Evet.
Saatlerce derdinizi anlatabilirsiniz veya ispatlamaya çalışırsınız. Ama bizde bu kısa kesiliyor. Şimdi birçok kişi Gözaltına alındı. Sayılar oldukça fazla. E bu elli sekiz falan kaç neyse bazıları sebebi.
elli küsur kişiydi. İşte, kişiydi. Şimdi kırk, kırk sekiz, kırk dokuz kişi var serbest bırakıldı.
Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Hatta sebebi bunların ifadeleri nasıl alınıyor? Veyahut eldeki deliller, belgeler nelerdir? Yani ve de belli bir süre var. Belli bir süre içerisinde bu işi yapması lazım. Yani vicdan denen bir konu da vardır biliyorsunuz. Eğer vicdanınız, vicdanına da danışır hakim yasaların dışında. Vicdanı evet diyorsa devam eder, hayır diyorsa bırakır. Yani bunda da bir eksiklik tarafımız var. Yani e, baştan sona bazı şeylerimiz hatalı, eksik, yanlış.
Peki polis kendi başına hiç e, böyle bir soruşturmayı başlatabilmesi mümkün müdür? Yoksa savcının talimatıyla, değil mi?
Savcının talimatı.
Savcının talimatı olmadan,
Yas- son e, yasalara göre savcının talimatı olmadan bir şey yapamaz.
savcının ya, emri olmadan yapamaz.
Hiçbir yapamaz. İzin alır polis, şöyle bir şey var diye dokümanlarını sunar. Savcı bey de inceler. Tamam der, izin verir.
Tahkikatı başlatın diye talimatı verir.
Başlatın diye talimat verir. Emir verir. Ve de hukuka, yani adliyeye hiç kimse karışamaz. Kitaplar öyle diyor. Anayasa öyle diyor.
Evet. Yargı bağımsızdır diyor.
Yargı böyle ya, bağımsızdır. Yani İzmir valisi mesela her şeye karışır. Bütün birimlerin başıdır. Cumhurbaşkanı temsil ediyordur. Sadece ve sadece adliyeye karışamaz. Oranın sorumlusu başsavcıdır.
Evet.
Veyahut da diğer yetkililerdir.
Evet.
Onlarla sadece teşvik mesai yapar, ne var ne yok diye sorabilir. Yani emir kodu yok, kesinlikle yok.
Ama emir komuta hiyerarşisi olamaz. Tabii.
Zaten doğrusu da o, doğrusu da odur.
Doğrusu da odur.
Ama bizim insanımız nedense politikacılarımızın baskısı ve etkisi altında mı bilemiyorum. Özellikle muhalefeti kim düşüyorsa aynı şeyi yapar. Hemen karşı tarafı suçlar. Bir de kimi suçlarlar? Gazetecileri suçlarlar. Suçlarlar. İşte e, hep günah keçisidir.
Medya her zaman günah keçisidir.
Hep böyle işte eğer iyi yazıyorsan aslansın, kahramansın, kaplansın. Eğer en ufak bir şeyi e, belirtiyorsan e, o zaman dünyanın en kötü insanısın. Ama bu gelmiş geçmiş bütün dünyada bu böyledir. Böyle nedense bir türlü şey olmaz. Bütün toplantılarda biliyorsunuz mutlaka sevgili basın mensupları, sayın basın mensupları, te, güzide temsilciler derler ama der temsilci derler ama o sadece laftadır.
Değerli basınımızın değerli temsilcileri sonunda dayağı yine orası yer.
Dayak yer. Evet.
Bizim gazeteci, polis adliye muhabirlerimiz dahil, hastane muhabirlerimiz dahil dayak yemeyen var mı? Ben aslına bakarsan dayak yemeyenin yazılmasından şeyin karşıyım. Neden? Ha, dövdük mü bir şey olmuyor diyorlar. Ee, vur abalıya <laughs> geliyorlar.
Yine, yine aynı şey oluyor diyorsunuz.
Evet. Şimdi ikinci şeye geliyorum.
Bizim, bizim genç arkadaşlar orada sıkıntı çekiyorlar.
Evet. Sıkıntı çekiyorlar. Çok büyük sıkıntı çekiyorlar.
Doğru. Doğru.
Korunması, korunması gereken insanlardan bazıları bana göre gazetecilerdir.
Evet.
Yani işini ciddi bir şekilde yapanlardır.
Evet.
Ama masa başında oturuyorsa bazıları gibi, ne bileyim hiç karşıdan bakıyorsa, akşamları e, içkisini yudumluyorsa, lüks yerlerde yemek yiyorsa onlara bir şey diyemeyeceğim ben. Onun, onlar <laughs> asla bir işi.
Onlar tasnif dışı diyorsunuz. Evet. Öbür e, pencereden olanı da alalım.
Şimdi Amerika'ya gelelim.
Evet.
Amerika bu işin tamamen içinde.
Evet.
Amerika işine geliyorsa evet diyor, işine gelmiyorsa hayır diyor. Tukaka yapıyor. Zaten Rusya'la eski Sovyetler Birliği ile çekişmesinin nedeni de o. Sen ben kavgası, ben alacağım, sen alacağım diye. Sonuçta bir nokta askeri bir şekilde anlaşıyorlar zaten. Sonuçta zararlı çeken küçük devletler oluyor veya Türkiye gibi büyümeye çalışan devletlerin başına geliyor. Bizi yanlış politika yönlendiriyorlar. Diyorlar ki işte istihbarat aldık. Ee, İran adı geçtiği için işte Türkiye'nin düşmanıdır.
Tabii tabii.
İşte Suriye Türkiye'nin düşmanıdır. Yunanistan Türkiye'nin düşmanıdır. Bizi birbirimize kırdırıyorlar. Komşuluk ilişkilerini unutturuyorlar. Ondan sonra bu arada kendilerine pastadan pay çıkartıyorlar. Silah satıyorlar ne bileyim veyahut ne bileyim Irak'ta olduğu gibi inşaat yapıyorlar. Suriye'yi yıkıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Kendi müteahhitlerini getiriyorlar. Getirmeseler bile ihaleye alıyorlar. Taşeron olarak bizi çalıştırıyorlar veya Türkiye gibi devletleri çalıştırıyorlar, şey yapıyorlar. Şimdi biz İran'la limon yedik.
Evet.
Yıllardan beri limon yedik. Tam iyi bir şey olacağı zaman bir araya bir şeyler giriyor. Ya ben kardeşim İran'la, Suriye'yle, ne bileyim Irak'la, Yunanistan'la, Rusya'la veyahut başka ülkelerle niye kötü olayım? Bizi kötü yapıyorlar.
Bizim kavga etmemiz gerektiren bir şey yok.
Yani bir şey yok, bir şey yok. Şimdi Ercan Güneş diye bir arkadaşımız var. İstanbul'da iyi bir araştırmacı. Bu İran konusunu en iyi bilenden birisidir.
Evet.
O İran konusu şey yapıyor. Son günlerde görüşemedim onunla. Hani ne diyorsun bu konularda diye. O hatta e, Moskova'ya gitti. Orada Atatürk'le ilgili incelemeler yaptı. Onların arşivlerine girdi falan filan. Bir ara konuştuğumda baktım bizim aramızı bozmak isteyen insanların veya devletlerin olduğunu gördüm. Az önce hani konuştuk ya, mutlaka yalnız Amerika değil.
Evet.
Dost bildiğimiz, dost sandığımız ülkeler de bu iş içerisindeler.
Evet.
İçerisindeler. Zaten biliyoruz bunları.
Evet.
Bazen ama bilmemek istiyoruz, duymamak istiyoruz. Bazen gözümüzü kapatıyoruz. Bazen hissi davranıyoruz ve de bu e, durumlar çıkıyor. Bakın şimdi İran devlet politikasına göre biliyorsunuz e, mal, köylerde bizim ne yaparlardı eskiden? Veya tarihten önce eski yıllara döndüğümüz zaman benim neyim vardı? Bahçemde nar yetiştiriyordum. Siz ne yetiştiriyordunuz? Şeftali. Ben size veriyordum, siz bana veriyordunuz. Böylece e, gıdamızı alıyorduk ve yaşantımızı sürdürüyorduk. Ondan sonra arta kalanı veya çoğunluğu pazara götürüyorduk, satıyorduk falan filan. Şimdi İran'da da bazı üçkağıtçı bizde olduğu gibi namuslular var. Bunlar çok uyanıklar. Ne yapıyorlar? Geliyorlar İzmir'e, İstanbul'a, Ankara, Türkiye'ye geliyor. Erzurum'a geliyorlar, bana geliyorlar, Kars'a geliyorlar, Diyarbakır'a, şuraya buraya. Bunlar kendilerine göre bazı kesimleri buluyorlar. Diyorlar ki sana çok para kazandıracağız. Ne? Sen şunu yapacaksın, ben bunu yapacağım. Ben sana oradan şu kadar ton üzüm vereceğim diyor. Bakın şimdi üzüm geldi aklıma.
Hı hı.
Biliyorsunuz İran üzümü Türkiye'ye kaçak yollardan geldi veyahut bazı yollardan geldi. Daha geçenlerde bir ay önce İzmir Ticaret Borsası'nda konuşma yapıldı. Dediler ki İran'dan kaçak yolla veya diğer yollarla Türkiye'ye gelen e, vasıf dışı üzüm Avrupa'ya Türk üzümü diye satılıyor. Ve de Türkiye büyük zarar görüyor bunu.
E bundan Türkiye zarar görür. Zarar görür.
E kardeşim, İzmir Ticaret Borsası'nın meclis başkanı, İzmir Ticaret Borsası'nın yüz küsür yıllık en eski borsa, ne bileyim yönetim kurulu başkanı Işın Hanım ve de borsada bu işte uğraşan namuslu tüccarlar ne yapıyorsunuz diye bağırıyorlar. Biz bunu duyuramıyoruz. İzmir'de üç kişi beş kişi biliyor. Niye bunu Ankara duymuyor? Niye bunu başka şehirler duymuyor? Niye bunu bakanlık duymuyor? Demek ki yine bir eksiklik var. Kolluk kuvvetleri mi diyeceğiz? İstihbarat mı diyeceğiz? Bakanlık mı diyeceğiz? Hükümet mi diyeceğiz? Müsteşar mı diyeceğiz? Yani sıkıntı büyük. Bunun gibi zeytinde biliyorsunuz, şimdi biz altını konuştuk ama zeytin de altın kadar kıymetli.
Tabii.
Ne yapıyor? Suriye'den kaçak zeytin geliyor. Bunu ne yapıyor? Ege İhracatçılar Birliği'nde e, Ali Nedim Göreli, Zeytin Zeytinyağı Bölümü Başkanı, bar bar bağırıyor. Ya ölüyoruz diyor, bizi öldürüyorlar diyor. Ses seda yok. Ne yapıyoruz? Hatay Altınözü'nde bir Adalet Bakanımızın da katıldığı bir törende bu konular konuşuluyor.
Ama konuşulduğuyla kalıyor. Yani altın kadar ne bileyim zeytin de, üzüm de, biz tarım ülkesi. İzmir sanayi ülkesi. Türkiye'de en fazla tarım girdisinin çıktığı yer İzmir'dir. Ama bunu kimse bilmiyor.
Evet.
Pamukta durum öyle. Bugün ben e, şeyle konuştum, e, genel sekreter yardımcısıyla konuştum borsada. Pamuktaki sıkıntıyı anlattı. Ya kardeşim aynı şey. Yani e, iç seni dışı beni yakar var ya.
Evet.
Bu operasyonlar sadece belli yerlerde siyasette kısıtlı kalmamalı, kısıtlı kalmamalı. Bütün ihbarların üzerine açık, seçik ve net olarak gidilmeli ve de vatandaşa açıklanmalı. Yani şüpheye düşmememiz lazım. Yetkili hazır.
Her şey şeffaf olmalı.
Şeffaf olacak. Diyeceğiz ki bu böyledir kardeşim. Sıkıntımız buradadır diyeceğiz, belirteceğiz. Yani altında da bakın ben ee, bir sürece yakın zamanda şeye gittim, Viyana'ya gittim.
Evet. Evet.
Viyana'da bir baktım şeyler var, büyük tanklar var. Ne, nedir bunlar dedim havaalanı yolunda. Nedir bunlar dedim. Dediler burada petrol, dünyanın en büyük petrol e, ihracatçılarından bir tanesi dediler. Şey e, Avusturya, Avusturya. Ulan Avusturya'da petrol yok, nasıl oluyor?
Evet.
Oradan buradan alıp şey yapıyorlar. Bizim nasıl zeytinyağımızı, tütünümüzü, şeyimizi, ne bileyim ürünümüzü, madenimizi, kromumuzu alıp işleyip bize ona bulasa onu yapıyorlar.
Evet.
Ama işte Amerika'nın da bu işte güttüğü o. Yoktan para kazanmak. İran'ın petrolünden, İran'ın altınından, Türkiye'nin şeyinden para kazanmak. Eğer işlerine gelmiyorsa, bir akıllı adam çıkıyorsa, bilerek veya bilmeyerek ortaya çıkıp bir şey yapmaya kalktığı zaman ya dur diyorlar veyahut da o kimseyi dinlemiyor, kardeşim ben diyor yaparım diyor. Veyahut da ona bir talimat veriyorlar, bunu çıkar diyorlar. Bazı adamlar yanıyor, bazıları da ortadan çıkıyor, büyüyor. Benim yani gördüğüm, yaşadığım, duyduğum bu. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz?
Ben de sizin görüşlerinize katılıyorum. Evet, yayının da sonuna geldik bu arada.
Daha birçok konu konuşacaktık.
Ama zaman bitti.
<laughs> Tamam.
<laughs> Maalesef. Aslında çok keyifli bir sohbet oldu. Ee, birçok da konu kaldı. İnşallah bir başka yayında yine o konularla ilgili görüşlerinizi alırız.
İnşallah.
Ee, ben katıldığınız için ve katkılarınız için çok teşekkür ediyorum Sayın İyice.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Sağ olun, çok naziksiniz.
Mutlu oldum.
Evet sevgili izleyiciler, bir Hayatın Nabzı'nın sonuna daha geldik. Ee, Bu akşam Türkiye'nin gerçekten gündemine bomba gibi düşen e, büyük yolsuzluk operasyonu adı verilen meseleyi masaya yatırmaya çalıştık. Tabii e, bugüne kadarki medyada çıkan bütün e, ifadeler hepsi birer iddia. Bu iddialar e, işte savcılığın ve emniyet güçlerinin e, basına akseden e, açıklamaları, hükümetin açıklamaları var bu konuda. Sayın Başbakan'ın açıklamaları var. E, tabii bunların hepsi mutlaka bağımsız yargı organlarınca değerlendirilecektir ve e, biz inanıyoruz ki e, her şey şeffaf biçimde mutlaka öyle e, incelenip sonuçlanacaktır. Çünkü Sayın Başbakan'ın ifadesi kim olursa olsun asla acımayız dedi. Ee, bizler inanıyoruz ki bunlar hangi mevkide, hangi makamda kişiler olursa olsun e, çıkın kardeşim, verin hesabınızı yargıya. E, suçunuz varsa katlanırsınız, yoksa da ak, aklanırsınız. E, tekrar e, alnı dik olarak kamuoyunun önüne, toplumun önüne çıkarsınız diyeceklerdir mutlaka. Ee, ama tabii bu arada yayının içinde de söyledik, hiç kimse bağımsız yargıda, e, mahkemelerde hüküm giyene ve hüküm onaylanana kadar suçlu değildir. Suçlu kabul etmemek lazım. Aslında bunun dediğim gibi bütün Türkiye'deki bütün davalarda geçerli olması gereken kural bu. Her zaman geçerli olması gereken kural hukukun temel kurallarından bir tanesi. Masumiyet karinesi diye bir kural olduğu. Dolayısıyla burada da yine herkesin bu kurala riayet göstermesi lazım. Ee, eminiz sonuçları mutlaka ülke için hayırlı olacaktır diye düşünüyoruz. Ee, bu akşam Sayın Yaşar Eyice'nin analizlerini sizinle paylaştık. Evet, bir hayatın nabzının sonuna daha geldik efendim. Ee, ben Kemal Kamburoğlu, yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına iyi geceler İzmir, iyi geceler Ege, iyi geceler Türkiye. Haftaya bir başka hayatın nabzında, bir başka konuda yine hayatın nabzını birlikte tutmak dileğiyle. Çünkü yaşam paylaşıldıkça güzeldir. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim.